Hep podcast yapmanın çaresizliğin son noktası olduğu hakkında şakalaşırdık. İşte geldik.
Bir iki gündür kişisel gündemimizi darlayan bir konudan bahsedeceğiz. Sopranos'un Türk versiyonu. Tony Soprano rolünde Şafak Sezer, Uncle Junior rolünde Aydemir Akbaş oynuyor. Katastrofik bir deneyim. Ya ezoterik bir hayvan gibi kalıyorsunuz izlerken. Benim damarlarım tutuldu şahsen. Ya mesela Güzel'in striptiz kulübünü pavyon yapıp şiir okumak yerine direksiz bir striptiz kulübüne Just Dance oynayan emekliler gibi dans eden hanımefendileri koymuşlar. Halbuki Yılmaz Erdoğan'ın peşinden gidebilirlerdi. İzlemediyseniz izlemeyin bence. Boş verin.
Ülkenin dizi filmi ihracatında neden dünya devi olduğu belli biraz. İthalat ihracat dengesinde terazinin bir tarafı kırılacak kadar ağır basmış. Ama yine de haksızlık ediyorsun bence. Yani kastından prodüksiyonuna ve hatta yer yer senaryosuna kadar muhteşem bir uyarlama. Ya bu topraklardan çıkmış Sopranos'a en yakın damar, Kolpaçino, örnek alarak alınmış ve her sahnede yakalayabileceğimiz üzerine kafa patlatılmış ufak detaylar var. Pussy'nin adının Bamya olması gibi. Yani doktorlar gibi Türk kültüründen hiçbir öğe taşımayan uyarlamaların popüler olmasındansa kendi yağımızda kavrulmayı tercih ederim.
Ya o katılmıyorum buna. Mesela Zenan Kürttü. Ve bu batılı anlamda ilk diversity denemesi. Bunu tebrik etmiyorsun.
O zaman şimdi ülkemizde İtalyan kökenli olup kötü uyarlaması yapılan bir şeye geçelim. Biliyorum salçalı makarna çok kötü ama konumuz bu değil. Konumuz futbol, Montella, Türk milli takım ve Euro iki bin yirmi dört.
Evet. Ama buna takım diyemezdim. Çünkü takımın yarısının ehliyeti yok. Ve çok Türk kafası. Voleybolda İtalyan hocayla başarı kazanıldı diye futbol takımının başına da İtalyan getirdiler. Ben bize ters olduklarını düşünüyorum. Yenildiğimiz sürece her maçta futbolu barbarlık olarak görmeye meylediyorum şahsen. Türklükten kendimi tenzih ederim. Ama her turnuvada düdük çaldıktan sonra Türkiye'deki en barbar adam ben oluyorum. Avusturya Macaristan haritaları çizmeye başlıyorum. Halep diyorum, Musul diyorum. Öyle bir adama dönüşüyorum.
Bu fikstürün arkasında çok sinsi bir işgalcilik görüyorum bu arada. Üst üste Macaristan'la ve Avusturya'yla maç yapmak.
Ve ikisine de yenilmek. Yine. Demek ki tarih tekerrürden ibaretmiş. Ama ben turnuva yazları için çok heyecanlı oluyorum. Milli takımdan bağımsız bir şekilde. Aklıma iki bin onun Vuvuzelaları, iki bin on dörtte bir yaz akşam babamla dondurmacıya diye çıktığımızda Brezilya'nın yediği altıncı golünden sonra babamın yaşadığı şoku, iki bin on sekizin hiçbir şeyini. Bütün dünyanın canlı bir şekilde tek bir olayı kanalize olması bana çok büyüleyici geliyor. Ya dini kitapların hiçbiri simultane bir şekilde bu kadar büyük bir nüfusu etkilemedi mesela.
Yaratıcı dalayarak. Evet. Bir şey yaratma gayesinde olan bir dalyaraksanız böyle ifadeler kurabiliyorsunuz. Ya seni tenzih ediyorum. İlk kısasını çekmiş bir adam dalyaraklığı. Ya buna level bir diyelim. Buradan kana kadar yolu var. Bak seni tenzih ediyorum. Hiç üzerine alınma.
Teşekkür ederim.
Ha. Neyse. Fakat senin için de mesela hiçbir şey geç değil. Hala İslam'a dönebilirsin. Tabii ya Letterboxd D Premium'u da alabilirsin. O da bir seçenek. Haşa yani sen bir dalyarak değilsin. Tenzih ediyorum seni. Ve ben bugün sizler için, dokuz dinleyicimiz için araştırdım. Letterboxd D Premium'un hiçbir etkisi yok. Sinyal değeri de yok. Hayatımda hiç bin beş yüzden fazla film izleyip duş alan birini tanımadım. Evet, buna sen de dahilsin. Duş alsan fena olmaz. Sinefillik yani yeter.
Bir kere ben daha geçen hafta duş aldım. Ayrıca ne var yani? Bir insan hayatında yaptığı her eylemi, yazdığı kötü teşbihli cümlesini bile gizliden gizliye büyük bir kendine hayranlıkla yapabilir. Ve kendine buradan diğer insanlara karşı üstencil bir bakış çıkartabilir. Daha sonrasında hepimizin kafasını yine gizliden gizliye aslında bu en basit şeylerde bile ne kadar iyi olduğu fikrini aşılamaya çalışıp gözümüzde muhteşem birisiymiş izlenimini yaratmaya çalışabilir. İşte yaratıcı dalyarak bu süreçte kafamızda dalyarak bir yaratıcı olur. Belki tam olarak değil ama istediğine bayağı yakın bir şey yakalamış olur. Bence başarılı.
Bu bölüm kesinlikle Yılmaz Erdoğan'a ayrılmamıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür etme, kapatalım o zaman. Hep öyle diyorsun.
Tamam, o zaman kapatalım.
O zaman kapatalım.
Bir teşekkür de devirdik.
Kime edeceğiz amına koyayım? Dinliyorlar işte babalarını.
<laughs> Tamam hocam, kes.